Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey, iyi haftalar şimdiden.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkese güzel haftalar diliyorum, güzel günler diliyorum, sevgiyle selamlıyorum.
Bizler de size günaydın diyoruz. Saatler 8.45, 10 Ekim hafta sonu beklenen yağmur geldi ama sanki hiç beklenmiyormuş gibi yine Ege bölgesinde bir sel, su, bir acayip şeyler. Yani nereye gidiyoruz Uğur abi yani?
Hakan'cığım, şimdi dün öğlene kadar yaşadıklarımı bir anlatayım sana ve tanık olduklarımı bir anlatayım, nereye gittiğimizi söylersin ya da tahmin edersin.
Dinliyoruz. Evet.
Şimdi dün sabah kalktım, muhtat işte pazar sporunu yapacağız, çıktık yola. Derken arkamdan inanılmaz bir patlama sesi, eyvah dedim, birileri gene mahvoldu, ya da işte bir egzoz ya da lastik patlama sesi olabilir ama bu böyle madeni bir cayırtıyla patladı ve o cayırtı bir süre daha devam etti. Şöyle bir geriye döndük, koştuk falan patlamanın geldiği, o sesin geldiği yere doğru. Bir de baktım ki arabanın biri onun söylediğine göre lastik patlamış, kontrolden çıkmış. Böyle kaldırımın soluna sağına zikzaklar yaparak birkaç defa vurduktan sonra ve birkaç topaç gibi döndükten sonra durabilmiş. Yani o ses baştan lastiğin patlaması ve arkasından da işte çamurluğun falan sağa sola sürtünmesinden kaynaklanan seslermiş. Araba yarı hurda hale gelmişti. Neyse, biz sporumuza devam ettik, bitirdik. Eve geliyorum. Aa, gözlerime inanamadım. Bir belediye otobüsü, daha doğrusu belediyeye hizmet eden halk otobüslerinden birisi bodoslamadan bir minibüsün tam ortasına öyle bir girmiş ki Hakan, bir Allah'tan yük minibüsü ya da minibüsü, minibüsten daha irice bir araçtı.
Yandan ya. Hı hı.
Öbür taraftan çıkmış.
Yani Allah'tan diyorsunuz ama biliyorsunuz onunla servis yapıyorlar ve insan taşıyorlar.
Tabii işte o sel felaketinde İkitelli'de ölen vatandaşlarımızın, işçi kardeşlerimizin haklarına bakan davada 5 yıl mahkumiyet, bazılarına da birer yıl mahkumiyet kararı çıktı ya.
Evet. Evet. Evet, işte onlardandı o araçta.
Yani insan değerinin ne olduğunu da böylelikle anlamış oluyoruz. Neyse, oradan güçlükle geçtik. Ben çocukları aldım, bir yere gidiyoruz. Bir pazar ziyareti yapacağız.
Sevgili Hakan, tam Edirne Kapı istikametinden, Vatan Caddesi'nden Luna Park vardır ya.
Evet.
Oradaki yuvarlağın oraya kadar geldik salimen. Ama ben bu iki olaya tanık olduğum için çok dikkatli sağdan sağdan ve ufak ufak gidiyorum. Solumda da böyle damperli bir hafriyat kamyonu sol şeritten gidiyor. Bir korna yaptım yani adama, kardeşim sen altında spor araba yok, damperli devasa bir kamyonsun, şu sol şeridi bırak gibilerden. Neyse bana kornayla cevap verdi.
Eyvallah Uğur abi gibi.
Ya da küfür eder gibi, nasıl algılarsan.
<laughs>
Neyse biz yolumuza devam ettik, ışıklardan geçtik. Tam Aksaray üst geçidinden sağ tarafa Yeni Kapı'ya doğru geçebilmek için ışıklar vardır biliyorsun.
Evet. Sola un kapanı tarafına. Sağ taraf.
Yok, sağ tarafa Yeni Kapı'ya geçeceğiz.
Evet.
Diğer şeritlerde sola Unkapanı'na doğrulur ve bir tanesi de Laleli'ye doğru gider.
Evet.
Ben sağa yanaştım. Sağdaki kırmızı ışıkta durdum, bekliyorum. Artık yeşil yanmak üzere. Hakan bir ses bizim araba bir hopladı.
Eyvah.
Şöyle dikiz aynasından baktım, çocukların oturduğu yere böyle bir şey girmiş. Tampon.
Allah Allah.
Evet, Allah'tan çocuklar emniyet kemerlerine bağlı ve bagajda biraz yük var. Şöyle kafayı bir kaldırdım. Bizim kamyon, damperli kamyon.
Az önce korna çaldınız.
Az önce korna çaldığım.
Allah Allah. Çok ucuz atlatmış.
Evet, neyse arabayı hemen sağ tarafa çektik. Bu da kaçmadı, çekti. Arabadan pişkin bir surat iniyor. Böyle pişmiş kelle gibi. Abi ne var ya?
Allah.
Yani dedim ki ne olacak? İşte ortada eserin, bir de ölen mi olsaydı dedim. Tabii abi ya dedi, ölen ölen olmadıktan sonra böyle şeylere bakmamak lazım dedi.
Evet.
Şimdi Hakan'cığım adamı uyarıyoruz. Aradan dakikalar geçiyor. Ben unutmuşum onu. O işte arkalardan bir yerden gelmesi lazım. Aynı kırmızı ışıkta buluştuğumuza göre yani sol şeritten o bastırmış gelmiş.
Evet. Evet, bırakmamış.
Ve duran arabaya kırmızı ışıkta ne yapalım abi duramadık kaydık diyor.
Ne?
İşte bu. Ondan sonrasını sen düşün artık. Nereye gidiyoruz? Yani tesadüfen kurtuldu benim çocuklarım.
Tövbe estağfurullah. Hakikaten ya
Hakikaten tesadüfen kırmızı ışıkta durmak gibi bir suç işlediğimiz için Yani kurallara uyduğumuz için az daha gidiyorduk Hakan'cığım.
Şimdi burada aslında o kadar çok bir meseleler var ki tek bir mesele de değil. Yani bir kere şehir içerisinde çok değişik zamanlarda ancak girip çıkmaları gerekir ama bir hafriyat kamyonu diyorsunuz, kocaman oluyor onlar. İkincisi yani bunu yazın da konuşuyoruz. Bu kabak lastikler, kaplama lastikler yazın patlıyor, kazaya sebebiyet veriyor, parçalanıyor, patlamıyor da. İşte kışın da en ufak bir yağmurda frene bastığınızda durmuyorlar. Ya da işte o zigzag çeken evin oradaki araç ya da o halk otobüsü, hepsi bunların lastiklerden kaynaklanıyor. Yani hangi bir meseleye?
Şimdi kara mizah gibi başka bir şey söyleyeceğim derken ben tabii çıkarttım telefonu. Hemen 155'i arayacağım. Bir trafik ekibi gelsin de rapor tutsun diye. Tabii vatandaşlar da toplandı o arada. Onlar da yardımcı oluyor Allah için. Hepsi yardımcı olmak için toplandı. Hiçbir tane böyle tuhaf diyebileceğim vatandaş davranışına tanık olmadım. Hepsinden Allah razı olsun. Derken şup diye bir trafik arabası damladı. Allah Allah dedim. Neyse onlar da sağa çekti. Raporu tutarken <laughs> polislerle konuşuyoruz. Ben tabii ehliyeti verdim. İkimiz de alkol muayenesi olduk falan. Alkol sıfır. Dedim ki ya siz nereden geldiniz kardeşim? Allah mı gönderdi birdenbire sizi? Yok abi dedi, bize dedi araba yeni. Birisi bize çarpmasın diye sağa kaçtık dedi.
<laughs> Allah. Hakikaten kara mizah yani.
Gerçekten Aziz Nesin hikayesi gibi.
Allah Allah. Çocuklar tabii panik oldular. Böyle bir şey ilk kez mi yaşıyorlar acaba?
Ya gayet tabii, gayet tabii. Fakat ben de inanılmaz derecede sakindim ve kendi durumuma, psikolojime ben de hayret ettim. Yani nasıl sakin olabiliyor? Çünkü akılları zorlayan bir durum var sevgili Hakan. Kırmızı ışıkta geliyorsun, duruyorsun, hava yağışlı, insanların işte emniyet mesafesine falan dikkat edebileceğini düşünüyorsun. O arada vatandaşlık görevini yapıyorsun, sol şeritten hızla giden bir damperli kamyonu uyarıyorsun, kardeşim yavaş git falan diyorsun. Sağdan usul usul gelerek trafik ışıklarında paşa paşa duruyorsun ve arkandan böyle inanılmaz bir gürültüyle, Allah'tan hepimiz kemerlerimize bağlı durumdaymışız, çocuklar özellikle.
Evet.
Şöyle bir baktım dikiz aynasına, arabanın içinde devasa bir tampon.
İşte o psikolojide şey Uğur Bey, yani hani malı gözetmiyorsunuz. Çocuklar sizin çok önemli. Arkaya dönüp baktığınızda çocuklarda herhangi bir şey yok. Bunun rahatlığıyla öyle sakin takılıyorsunuz.
Hayır Hakan, ben şunu düşünüyorum. Tamam, baktım çocuklarımda bir şey yok, Allah'a çok şükür. Müthiş, ona sevindim. Ama böyle bir şey nasıl olabilir? Ben onu anlamaya çalışıyorum. Ancak rüyada müyada olabilir böyle bir şey. Çünkü uygar bir ülkede böyle bir şeyin olması mümkün değil ve arabadan inen pişmiş kelle suratlı bir trafik canavarı sana diyor ki ölen melen olmadıktan sonra böyle şeylere bakmayacaksın. Ne yapalım, duramadık abi, kaydık diyor.
Evet. Böyle çok ilginç bir fıkra vardır, mutlaka biliyorsunuzdur Uğur Bey. İstiyorsanız anlatayım, biraz keyiflensin ortam. Çünkü çok güzel.
Anlat anlat.
Şimdi son model bir Ferrari'yi alıyor, galeriden parayı ödüyor, çıkıyor. Daha 200-300 metre gidiyor, keyifli işte arabanın içini incelerken kırmızı ışık yanıyor, duruyor. Aynen bu anlattığınız gibi bir fren sesi kopunca dikizden bir bakıyor, kamyonun, kocaman kamyonun bir tanesi bir oraya sallanıp bir buraya savrulup falan geliyor ve pat çarpıyor arkadan Ferrari. Allah! Bir iniyor adam, yeni almış, daha 300 metre gitmiş. Bir bakıyor arka taraf yok resmen. Tam böyle saçını başını yolarken o kamyonun işte yüksek ya şoför mahallede, oradan adam atlıyor kamyon şoförü, aynı pişmiş kelle gibi. Abi özür dilerim, görmedim, frene bastım, kaydı, duramadım. Abi beni affet, bak zenginsin, ben bu kamyonu satsam senin zararını karşılayamam abi abi derken Ferrari'nin sahibi de artık ne düşünüyorsa o anda, ya tamam git kardeşim Allah'ından bul diyor. Eliyle böyle ittiriyor herifi. Kamyoncu kamyonuna biniyor, bu Ferrari'sine biniyor. Yeşil de yanmış zaten. Gitmeye başlıyor Ferrari ama biraz arkayı yalpa yaparak gidiyor. İşte herhalde balans malans her şey gitmiş arkada.
Hı hı.
Sonraki kırmızı ışıkta duruyor. Üzün yani, telefonla bir yerleri arayacak. Bir fren sesi daha, bir bakıyor. Kamyonun bir tanesi yine savrularak geliyor. Paf, bu sefer paramparça Ferrari. Tam Ferrari'den iniyor adam. Kamyon şoförü uzatıyor kafayı. Abi abi benim benim merak etme, devam et diyor.
<laughs> Demirbaş.
<laughs> Yani hani bir affet yani, bu aynen devletin, hükümetin bu tür şeylere fazla ceza vermemesi hani affedici bir unsur gibi. İşte kadına şiddette de böyle, trafik teröründe de böyle. Maalesef bunlar azalacağına şiddetle artıyor Uğur Bey. Yani işte benim gelmek istediğim konu aslında bugün ilk açacağım konu da Habertürk'teki o sırtındaki bıçakla yayınlanan o Kadının cesediydi.
Evet.
Yani hani
Hakan, bu konuyu bitirmeden önce şunu söyleyeyim. Benim sükunetimin ve hatta sürekli olarak etraftaki vatandaşlarla şakalaşarak bu işlemleri yaptırmamın bir nedeni bir anlamda da paçayı ucuz kurtardığımız içindi. Çünkü ben hatırlıyorum, yıllar önce kırmızı ışıkta durdu diye bir sürücüyü öldürmüşlerdi.
evet. Allah Allah.
Evet.
Ankara'da olabilir mi? Ankara'da kırmızı ışıktı.
Vallahi yani nerede olduğunu bilmiyorum ama birisi ölmüştü. Dayak yiyenlerin sayısını ben hesaplayamıyorum. Unuttum. Kırmızı ışıkta durdukları için dayak yiyenlerin sayısını ben unuttum.
Bu da ancak bizim memleketimize özgü bir takım garip ama gerçek olaylar.
Evet.
Uğur Bey.
Şimdi Habertürk'ün fotoğrafına gelince sevgili Hakan, ben dikkat edersen normal bebek haberlerinde bile bebeklerin yüzünü kapatan aşırı böyle ilkeci bir ana haber bülteninin işte sorumlusuyum, sunucusuyum. Arkadaşlar da müthiş özen gösteriyorlar. Şimdi geçen gün baktım Gaziantep'te 3 yavru anneleri üzerlerine kapıyı kilitlemiş gitmiş, babaları da Kahramanmaraş'taymış. Annenin gitmesinin nedeni de işsiz babanın iş bulduktan sonra Kahramanmaraş'tan kendilerine para göndermesi ve bunu çekmek için.
Evet.
Anne de cahil işte çocukların bir zarar görmesin diye, dışarıdan birisi girmesin diye kapıyı kilitlemiş gitmiş ama herhalde evde ocak yanıyordu, bir şey vardı ve yangın çıkmış ve o zavallı yavrular dumandan zehirlenerek hayatlarını kaybetmişler. İtfaiye gelmiş ama can kurtaran olmadığı için de belki kurtarılabilecek durumdaki çocukları hiçbir ilk müdahale yapılmadan, ilk yardım yapılmadan vatandaşlar kendi araçlarıyla devlet hastanesine, oradan da Gaziantep'e taşıdıkları için belki çocuklardan bir tanesi kurtarılabilecek durumda olmasına rağmen hayatını kaybetmiş. Şimdi bu çocukların cenazelerinde tabii kucakta getiriliyorlar gömülmek üzere ve bütün haber kanalları falan, bütün televizyonlar açık verdiler bunu. Yani gözükmüyor, çocukların yüzleri gözükmüyor, kefene sarılmış, kucakta getiriliyorlar.
Evet.
Bizim arkadaşlar onu da örtmüşler.
İyi yapmışlar yani.
Özeni görüyor musun? Bizim arkadaşlarımız onu da örtmüşler. Yani çocukların özellikle tanık oldukları travmaları onlara tekrar tekrar yaşatabilecek hiçbir görüntüye izin vermiyoruz. İntiharlara, vahşi işlenmiş cinayetlere ve özellikle onların ayrıntılarına ilişkin hiçbir haber vermiyoruz. Ve Travma yaşamış olan çocuklarla mikrofonu uzatarak konuşmak gibi bir uygulama bizde asla yok. Trafik kazalarında işte kan revan içinde kalmış insanların mozaiklenmiş olarak dahi olsa görüntülerini bizde pek bulamazsın. Ender olarak kaçsa bile onu mutlaka içeride çok sert bir şekilde eleştirisi yapılır ve o arkadaşımız o hatasını anlar, bir daha hiçbir şekilde yapmaz. Habertürk'teki manşete gelince, ben çocuklarım olduktan sonra bırak öyle fotoğrafları, öyle görüntüleri ekrana getirmek, kendim bakamıyorum bile.
Evet.
Asla bakamıyorum. Yani bazı haber toplantılarında arkadaşlar ajansların geçtiği görüntüleri gösteriyorlar ve o görüntüler bizim tarafımızdan seyredilip bir süzgeçten geçiriliyor. Haber olsun olmasın tartışılıyor. Ben o tür görüntüler geldiğinde arkamı dönüyorum. Yani ona hiç bakmıyorum.
Zaten evet, sırtınız da dönüyor.
Ve arkadaşlar da genellikle aynı psikolojide, aynı ilkelere sahip oldukları için hemen bırakın bu haberi kullanmayalım şeklinde değerlendiriyoruz ama onu başka kanallarda kullanılırken görüyoruz. Türkiye'de yerel sıkıntı şu, yani Türkiye'ye özgü sıkıntı şu. Şimdi Batı'da bu boyutta olmasa bile bana göre Batı'da tabloid dediğimiz sansasyon peşinde koşan bulvar gazeteleri bu fotoğrafa benzer fotoğrafları zaman zaman kullanırlar. Ama bu boyutuna açıkçası ben de tanık olmadım ve bunu kullansalar bile mozaikleyerek belki onlar da kullanabilirler ama tabloid sansasyonel basın bunu kullanıyor. Fakat İnsanlar bu sansasyonel medyayı ya da yayın organlarının amacını bildikleri için o duyguyla ve o teşhisle, o kimlikle o gazeteyi alıyorlar. Yani onun okuyucusu belli. Ne bileyim, The New York Times, Washington Post, İngiltere'de The Guardian, The Independent gibi gazeteler, Times gibi gazeteler böyle fotoğrafları asla ve kat'a kullanmazlar. Bizde sıkıntı zaman zaman tabloid anlayışıyla ciddi gazetelerin birinci sayfasında iç içe geçmişliğin olması. Yani o fotoğrafın olduğu yerde ertesi günü çok daha değişik bir siyaset haberi yer alabilir. Bir siyaset kulisi ya da terörle mücadeleyle ilgili bir yer alabilir. Ama tabii ki onlar da, o arkadaşlar da Olayın bu boyuta varabileceğini belki düşünmemiş olabilirler ama Fatih Altaylı'nın açıklaması da yani şiddetin insanın yüreğine nasıl yattığını gösterebilmek için özellikle kullandık ve insanları sarsmak için kullandık diyor. O fazla bir yorum yapmak istemiyorum. Ben bu tür fotoğraflara açıkçası bakamıyorum bile.
Evet. Evet, şiddeti şiddetle tanıtmaya kalkmışlar.
Bırak kullanmak.
Bizce olmadı diye geçiyoruz. Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum.
Arenada bu akşam
Deniz Ülke Arıboğan Hoca ile terör ve işte içinde yaşadığımız coğrafyada olup bitenler, Türkiye'nin dış politikasında son dönemdeki değişiklikler, füze kalkanı, işte bölücü terör sorunu nereye varabilir? Bunu konuşacağız. Bunu konuşacağız.
iyi bir hafta diliyorum size ve ekibinize.
Ben de herkese çok güzel haftalar diliyorum. Sevgiyle kalın diyorum.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.